Rotamızı Yozgat'a çeviriyoruz. Burası dört yüz yirmi bir bin nüfuslu Yozgat. Bu güzel şehir Sorgun, Akdağ Madeni, Yerköy, Sarıkaya, Boğazlıyan, Çekerek, Şefaatli, Saraykent, Çayıralan, Kadışehri, Aydıncık, Yeni Fakılı ve Çandır ilçelerinden oluşuyor. Zeytinburnu'ndan Yozgat'a ulaşmak için altı yüz altmış dört kilometrelik bir yol kat etmek gerekiyor. Direkt uçakta olmadığı için Ankara ya da Sivas'a gelip buradan da karayoluyla yine Yozgat'a varabilirsiniz. Bu bilgileri verdikten sonra gezimize başlayalım. İşte karşımızda tarihte birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, Kurtuluş Savaşı'nda büyük emekleri olan Yozgat. Yozgat'ın iklimi serttir ama insanı da bir o kadar yumuşak kalpli, misafirperverdir. Güler yüz eksik olmaz simalarından. Yozgat sırtını dağlara dayamıştır. Evleri de öyle. Yozgat evlerinin duvarları kalındır. Böylece kışın sıcak, yazın serin olur. Baktığınızda muhteşem bir şehir görürsünüz. Tarihi evler genelde iki ya da üç katlıdır. Ayrıca konaklar da vardır. Yozgat'ın saygın aileleri buralarda yaşarmış zamanında. Şimdilerde ise çoğunun farklı görevleri var. Yozgat'ın kültürünü anlatan konakların çoğu bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış ve hala dimdik ayaktadırlar. Yozgat'ta ilk olarak Cumhuriyet Meydanı karşımıza çıkıyor. Burada bulunan civarın tek saat kulesi Tevfikzade Ahmet Bey'in belediye başkanlığı zamanında Şakir Usta adındaki bir ustaya yaptırılmış. Yozgat şehir merkezindeki bu heybetli ve asırlık kule, zemin kat ve çanların bulunduğu kısımlarla birlikte yedi kattır.
Yozgat genelinde gezerken tarihi yapıların mimari özellikleri sizi cezbediyor. Bunlardan biri Hayri İnal Konağı. Yozgat'ın eski belediye başkanlarından olan Hayri İnal'a ait olan konak, genç Osmanlı dönemi sivil mimari eserlerinin güzel örneklerinden olup bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında korunması gerekli eski eserler kapsamına alınarak tescillenmiştir. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında yaptırılan Nizamoğlu Konağı ise günümüzde Yozgat Müzesi olarak kullanılıyor. Konak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında korunması gerekli eski eserler kapsamına alınmıştır. Bir süre Kız Sanat Okulu ve tekel deposu olarak da kullanılan Nizamoğlu Konağı bin dokuz yüz seksen beş yılında müze olarak hizmete girmiş. Nizamoğlu Konağı'nda Yozgat'a dair her şeyi bulmak mümkün. Büyük Çapanoğlu Camii ise Avrupa etkisinde ortaya çıkan Türk mimari tarzının Anadolu'daki önemli örneklerinden biridir. İç cami Çapanoğlu Ahmet Paşa'nın büyük oğlu Mustafa Bey tarafından bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında, dış cami ise kardeşi Süleyman Bey tarafından bin yedi yüz doksan beş yılında yaptırılmıştır. Şehrin her yerinden görülebilen cami, ince minaresi, yüksek kasnaklı kubbesi ve köşe kuleleriyle Yozgat'ın sembol yapılarından biridir. Cami içinde çeşitli büyüklüklerde on sekiz sanduka bulunmaktadır. Bu sandukalar Çapanoğlu ailesi ve Yozgat eşrafına aittir.
Yozgat'ta ayrıca çok özel bir bölüm vardır. Çapanoğlu Camii yakınındaki gezinti alanında sergilenen panoda şehitlik mertebesine erişen iki bin beş yüz elli üç Yozgatlı'nın ismi yazıyor. Buraya gelen vatandaşlar vatanımız için canını veren şehitleri minnetle selamlıyorlar. Yozgat'ta son dönemlerde de geleceğe iz bırakacak yapılar inşa edilmiştir. Bunlardan biri Bilal Şahin Külliyesi'dir. Külliye içerisinde bulunan yüz öğrencilik Kur'an kursu, bin beş yüz kişilik Bilal Şahin Camii, okuma salonu ve kültür merkezi binası, Bilal Şahin Külliyesi şadırvanı, Yozgat Müftülüğü, Bilal Şahin Misafirhanesi ve lojmanlar, Yozgat Müftülüğü Naciye Afet Şahin Kur'an Kursu binası ve Saat Kulesi bulunmaktadır. Yozgat'ta geleceğin sporcuları için muhteşem bir de tesis var. İçinde futbol, basketbol ve voleybol sahaları, tenis kortları, yüzme havuzları, atletizm pisti, tırmanma duvarları, kaykay pistleri bulunan bu tesis, geleceğin sporcularını yetiştirmeye aday. Bu tesis ayrıca Yozgatlıların nefes alacağı alanlar da içeriyor. Göletler, piknik alanları ve dinlenme noktalarıyla halkın hizmetine sunulmuş durumda. Spor vadisine gelen Yozgatlılar buradan her zaman mutlu ayrılıyor. Yozgat'ta geçmişi günümüze taşıyan faytonlarla şehir turu yaparsanız bu güzel kente bir kez daha hayran olursunuz. Köşe başlarında rastlayacağınız çeşmelerden buz gibi dağ suları akar ve dolaşırken kentte fırından yeni çıkmış parmak çöreğinin mis gibi kokusu cezbeder sizi.
Burası Yozgat'ın Sarıkaya ilçesi. Yapılan kazılarda Anadolu'nun ilk termal tedavi merkezi bulundu. Basilika Term olarak adlandırılan kalıntı, tarihin ve Yozgat'ın en özel yapılarından biridir. Yapılan araştırmalarda termal merkezinin Roma İmparatorluğu dönemine ait olduğu anlaşılmıştır. Yozgat Çamlı Milli Parkı'ndayız. Burası bir zamanlar İç Anadolu'nun büyük bir kısmını kaplayan orman örtüsünden günümüze kadar ulaşan nadir örneklerden biri. Yüzlerce canlının yaşam alanı olan bu milli park, Yozgat halkının da en özel dinlenme alanlarından biri. Kerkenes Antik Kenti ise Hattuşaş'tan sonra Hititlerin en büyük kentidir. Kerkenes çok geniş bir alanı kaplıyor. Bölgeyi çevreleyen sur kalıntıları ise o dönemi anlatan birer hazine. Hafif eğimli arazi üzerinde tam orta yerde Sülüklü Göl olarak anılan yerde yaklaşık yirmi metre olan su birikintileri bulunmaktadır. Buna benzer Kızlar ve Atlar Gölleri bulunuyor.
Yozgat'ın eşsiz tadı testi kebabında sıra. Yozgatlılar bu yemeği Türk Patent Enstitüsü'nden tescillemişler. Yemeğin ana maddesi kuzu eti, testinin ana maddesi topraktır. Doğal bir ürün olması ve testinin özelliği nedeniyle içinde pişen yemekler çok lezzetli olur. Testi kebabının lezzetini anlatamayacağız. En iyisi Yozgat'a gelip afiyetle yemeniz. Yozgat, Anadolu'nun en eski yerleşim noktası. Biz bu güzel İç Anadolu şehrinden ayrılıp Zeytinburnu'na doğru yol alırken ardımızda güzel hatıralar bırakıyoruz.